Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir gün vlog çekeceğiz. Şimdi öncelikle sizlere bugün içinde neler yaptığımı anlatmak istiyorum kamera arkasında falan. Biz annemle bugün biraz geç kalktığımız için kahvaltımızı baktık hava çok güzeldi. Dışarıda yapmak istedik. Bu yüzden simit aldık gördüğünüz gibi. Yanımıza zeytin, çağla, havuç falan aldık. Bu dışarıdan aldığımız ürünlerin toplam fiyatı mesela ikimize iki tane ikişer simit aldık. Bunlar etti size 4 simit. 4 tane de peynir aldık ikimize ikişer tane. Bunlarla beraber bunların hepsine tam, tam olarak 90 lira verdik. Sonra biz su almayı unuttuk yanımıza. Bunlara su almak için bir markete girdik. Bakkala yani. Su aldık 1 litrelik falan. O da 10 lira tuttu. Şu anlık harcamamız 90 lira. Ben daha annemi, pardon 100 lira.
Evet, 100 lira.
Ben şimdi annemi daha kırtasiyeye götüreceğim. Çilek aldıracağım.
Hadi canım.
Kalem tıraş aldıracağım. Tuval aldıracağım. Bir sürü şey aldıracağım. Yani bu harcamamız gitgide yükselecek. Bakalım bugün içinde neler yapacağız. Şimdilik hemen biz yemeğimizi yiyip geliyoruz. Geçelim.
Konuşurken de buraya bakarsın.
Tamam.
Suyunca bir atayım sana.
Esiyor. Arkadaşlar şimdi biz yemeğimizi yedik. Testimi çözüyordum. Annem havuç yedi. Dedim öyle yenmez, bak böyle yine. Sen bilemedim. Bak.
Tavşan mısın sen? Onu anlat. Ne sordun sen yapay zekaya?
Test çözmek çok fazla ilgimi çekmiyor.
Hı hı.
Ve bunun için ne yapabilirim dedim. O da bana bir süre belirleyebilirsin. O süre içinde kaç soru çözdün, bunu bir oyun haline getirebilirsin veya her çözdüğün şeye soruya bir ödül verebilirsin. Bu şekilde.
Kitabından memnun musun peki?
Yok. Bu arada 3. sınıf soru bankası arayanlara Keşfet Meraklı'nın tüm dersler soru bankasını öneriyorum. Çok eğlenceli.
En çok hangi dersi seviyorsun?
Bu soru bankasının içinde mi, okulda mı? Anne.
Yani genel olarak. Fark ediyor mu okuldakiyle buradaki?
Hı.
Okuldakini ne söyle o zaman ilk?
Okulda matematik, çünkü matematikte böyle ne bileyim etkinlikler falan yapıyoruz. Yazı yazıyoruz. Yani yazı yazmak da benim hoşuma gidiyor.
Matematik genel eğlenerek öğrenilen bir şey. Mesela bölme işleminde hele ki biz çok eğlendik. Mesela büyük basamak gücü yetmeyince yan taraftaki birlik gelir ya.
Hı hı. Evet.
İşte oraya uçurtmalı diyorduk biz. Mesela 8 yan basamaktaki. Uçurtmalı 8 diyorduk, paraşütlü 8 diyorduk falan. Onlar çok eğlenceli geliyor bana. Ama burada Türkçe ile hayat bilgisi arası.
Hı. Seviyorsun.
Evet, kolay.
Matematik burada güzel değil mi?
Sıkıcı.
Ama sen sevdiğin gibi öğretmenin sana öğrettiği gibi yaparsan sıkıcı gelmez.
Aynen. Mesela bölme işlemi problemlerinde uçurtmalı 8 deriz. <laughs>
Kaç tane soru çözdün?
Ne?
Kaç tane soru çözdün?
Saymadım. Sayalım mı?
Sayma da yeteri kadar çözdün mü?
Sayalım. Mesela şimdi biz annemle sınava çalışırken annem sürekli şey yapıyor. Buraları çözdü ya. Arkadaşlar arkasına geldi baktı uzun atlıyor buraya geçiyor. Onun arkasını ben çözüyorum.
E tamam, sen sonradan çözüyorsun zaten.
Açıyor uzun diye geçiyor arka tarafa. Böyle bir test çözme şey olabilir mi ya?
Ama hızlı hızlı çözmemiz gerekiyor.
Ama arkadaşlar bir soru ne kadar büyükse o kadar kolaydır. Bu da benden size bir tavsiye.
Niye benimle çalışmayı sevmiyor musun?
Ya seviyorum da niye öyle yapıyorsun?
Sıkılıyorum İkra. Hemen
Ben sıkılmıyorum. Niye ben sıkılmıyorum arkadaşlar? Bakın. Türkçe'ye çözdüğümden beri hep çift taraflı çözmüşüm. Görüyor musunuz? Çift taraflı. Niye annem boşluklarını ben dolduruyorum?
ben mi dolduracağım?
Ya tam bir testi çözüyorsan bari tamamen çöz anneciğim.
Bunları kaldır.
Arkadaşlar ben Burçin ile Ceviz serisinde kitaplar getirdim.
Bir tane evden getirmek yerine 3 tane hatta 4 tane kitap getirmişsin İkra.
Ya kararsız kaldım, bilemedim. Arkadaşlar kararınızı yorumlara bekliyorum. İzci Burçin'i al diyenler ne yapsın? Like basın. Hatta
Yorumlara yazabilirler önce hangisini okumanı istiyorlarsa.
evet onları yapsınlar. Hatta anne hemen hızlı olsun diye
Ya da sen hangisini seçtin onu tahmin etsinler. Şimdi söylemeyelim.
olur arkadaşlar.
Sen bir tanesini seç. İzci Burçin.
Ben
Başka ne var?
İzci Burçin var arkadaşlar. Hayal Sokağı var.
Hı hı.
Burçin ile Ceviz var.
Hı hı.
Burçin ile Gün Işığı var. Ben seçtim. Sizce hangisi? Hemen şöyle koyuyorum kitaplarımızı.
Onlar.
Şimdi arkadaşlar ne seçtiğimi açıklıyorum.
Bu videonun en sonunda olacak.
Açıklıyorum. Bunu seçtim.
Hayal Sokağı.
Ya o kadar güzel ve birazcık duygusal bir kitap.
Pozunu ver. Şimdi paten zamanı. Hadi git bakalım.
Zamanı.
Dikkat deyin.
Bile atabiliyorum.
<laughs> Şeye benzedim böyle, ne demir adam mı vardı, ne vardı?
Demir adam vardı. Böyle kırmızı.
Değil mi? Evet. Yavaş yavaş gel.
<laughs>
Dur. <laughs> Gel. Ama bak başında kaskın yok İkra. Kaldırım taşına kafan gelebilirdi, Allah korusun.
Hazır mısın?
Evet.
Geliyorum.
Gel. Dikkat et, önünde şey var, oraya girme. <laughs> İkra.
<laughs>
Niye önüne bakmıyorsun o kadar?
Hani gelmedi.
Aşkım takılıp düşebilirdin oraya. Dikkat et. Allah Allah. <laughs>
<laughs>
Kardeşine de öğretirsin artık İkra.
Öğrettim zaten. Şöyle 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 yılan gibi gideceğim.
Git bakalım hadi.
Hazır mısın? Hazır mısın yani? Bak. Çukur çukur yapmaya çalışırken ki ben. Yeşil köy köyün içinde tatlı türkülerle de ormanların arasındaki yürüyerek gidermiş. Okula gitmek çocuklar için keyifli bir yolculuk.
Şimdi.
Çilek seçeceğiz.
Seç bakalım.
Bu iyi, bu. Çileğimizi aldık. Eve gidiyoruz. Yok, kırtasiyeye gidiyoruz anneciğim.
Evet. <laughs>
Şimdi biz tam tamına ne kadar harcadık? 100, 170 lira harcadık.
Evet. Ne kadar verdin çileğe?
70 lira.
Bir daha söyle. <laughs>
Mardinli güzel yarim, inan sana hayranım, uğruna feda olsun varım yoğum bu canım.
O kalemlerden de alabilirsin istersen.
Siyah alacağım.
YouTube videosu çekiyoruz da. Başka?
Kalem tıraş alacağım.
Geçen aldığımız kalem tıraş kırıldı.
Neyse.
Şeyden çıktı. Başka model mi alsan acaba İkra?
Bunu aldım, bunu aldım. Şunlardan aldım. Bunu aldım.
Al hadi.
Şunu
Ben söyleyeyim.
kalmış. Tamam, bundan alacağız.
Ne kadar da o boya? Sor bakalım abi ne kadar. <laughs> Ver poşeti tutayım mı ben?
Ne kadar?
200 lira istiyorsan 200 lira. <laughs>
İndirim yaptı abi sana. Bayramlıkları.
Ben onu diyecektim, bayram harçlığını almış.
Evet.
<laughs>
Teşekkür ettin mi abiye?
Teşekkürler.
Rica ederim. Çantanı kapalı.